Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza kanalımıza hoş geldiniz.
Sen Hacer bak. Sen herkese merhaba arkadaşlar, ben. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hadi yapalım.
Geçiyoruz o zaman. Şimdi geçtik.
Ne?
Yeniden başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beni ne kadar tanıyorsun çekeceğiz. Şimdi Hacer sana anlatayım. Siz de anlayın. Ben soru soracağım. Mesela en sevdiğim yemek diyeceğim. 1, 2, 3 sen diyeceksin ki senin en sevdiğin, hemen söyleyeceksin. Mesela diyeceksin ki benim en sevdiğim yemek kuru fasulye, tamam mı?
Tamam.
Sonra ben de söyleyeceğim benim en sevdiğim yemeği. İkimiz birden söyleyeceğiz, tamam mı?
Ben senin yemeğin, sen de benim yemeğim.
Hayır hayır. Sen benim yemeğim, ben de benim en sevdiğim yemeği.
Ha, anladım.
Şaşırtmacı olması diye.
Tamam.
O zaman ilk soruyla başlayalım arkadaşlar. Bu arada şöyle ters görünüyor Hacer.
Zor olmasın ya. Hayır, düz.
Güzel. Neyse, şuraya sorular yazdım. Burayı da hangimiz kazanırsa o Hacer ve Doğa arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
O zaman başlıyoruz. En sevdiğim yemek. Bekle, cevap verme, ben de düşüneceğim. En sevdiğim yemek.
Ama ben de bilmiyorum. Uyduracağım yemeği.
Hayır, benim en sevdiğim yemeği söylemek zorundasın. Size garip gelecek ama ben seviyorum. Çok seviyorum bas. 1, 2, 3.
Pilav.
Bamya.
Bamya demek istiyordum. Yemin ederim söylemek istiyordum.
Pilavı ben çok mu seviyorum Ece? Evet, bamya ile zaten pilav. Bamya.
Ben yemin ederim bamya söylemek istiyordum.
Pilav üstü bamya seviyorum. Ya da normal böyle ekmek.
Ben pilav mı dedim?
O zaman şimdi en sevdiğin yemeğe geçiyoruz. Hı. Bir şey var aklımda ama o en sevdiğin yemek mi senin?
Ne?
Sen en sevdiğin yemeği söyleyeceğim, ben de söyleyeceğim.
Dur bir düşüneyim en sevdiğim yemek.
Arkadaşlar şimdi Hacer onu seviyor, onu yiyor, ben sevmiyorum. Ama Hacer hani onu mu hani sadece evet seviyor da en sevdiği yemek olarak sevmiyor mu?
Ama ben neyim?
Hacer hadi bir tane söyle. O zaman 1 2 3 söyleyeceğim, birlikte söyleyeceğiz. 1 2 3. Hadi. <laughs>
Sen önce söyleyeceksin.
Hayır, birlikte söyleyeceğiz ki hani yanlış.
Ya sen
Belki sen bana... Aa dur, sen kaybetmiştin. Bana bir yazıyoruz.
bana sıfır. Neyse.
Sana 0 yazıyoruz. Hacer bak şimdi birlikte söyleyeceğiz ki hani belki ben söyleyeceğim, sen benim konuşamadım.
Benim en sevdiğim yemeği söyleyeceksin sen.
Kaybetmemi istediğini birlikte söyleyeceğiz. Sen en sevdiğin yemeği ben de. 1, 2, 3.
Pizza.
<laughs>
Bir daha, bir daha. Bir daha.
Hayır hayır. Ay zıpladım çok fazla. Hayır hayır, ben lahmacun diyecektim Hacer'de zaten. Bak işte ben dedim ki Hacer onu seviyor ama en sevdiği yemek olarak algılamıyor mu diye düşündüm. Şu evet pizzayı düşünüyordum zaten.
Pizza, pizza.
Acaba en sevdiğin yemek pizza mı? Arkadaşlar ben buradan belirtiyorum.
Yani evet.
Pizzaya no. No. Eksi. Eksi.
Bunlar sevmiyor ama ben sadece pizza seviyorum.
No. O zaman bana 0.
Bana da bir.
Sana niye bir?
Ne yaptık ya biz?
<laughs> He tamam ben bilemedim.
Kafamı.
Sana bir yazıyorum. Biz öyle yaptık. He, biz
Nasıl bir video oldu?
En sevdiğim dizi. Film dizi. Ama dizi. Tamam mı? Film değil, dizi. O zaman şu anda en sevdiğim dizi ama şu anda. Yani eskiden o olabilirdi.
Aa biliyorum.
<laughs>
Biliyorum da ismini. Çal kapı mıydı ya?
Ay. <laughs> Hayır Ece hadi.
Çal kapı mı?
1, 2, 3 çal kapımı.
Çal kapı mı?
<laughs>
Hadi bildim bildim çal kapımı.
Evet bildin, o yüzden sana bir yazıyoruz.
Sana da bir.
Zaten niye sıfırları yazıyoruz ki? Sıfırlar.
Sana da bir.
Bana niye bir? <laughs> Ben seninkini bilirsem. Seninkini söylüyorum. Senin aklında var değil mi bir dizi? Senin en sevdiğin dizi vardır.
Ha tamam biliyorsun yani.
Hangisi?
Hadi birlikte söyleyelim.
<laughs> Hayır.
Hayır ben de o kadar düşünmedim ki.
Yo ama Hacer ben bu aralar çok bakıyorum ama biliyorsun.
Direkt söyledim. Hadi söyleyelim.
Hayır Hacer lütfen.
Hadi.
Hacer aklım durdu bir dakika.
Hayır.
Aa.
Ya o süren bitti.
Yok ki dizi yok.
Bir. Ona kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hacer bir içinden say sayayım.
Hadi söyle, hemen söyle. Ya hemen söyle.
Bilmiyorum ama ben ona da bakıyorum ama sen. Kuzey Yıldızı.
Çocuklar.
Aa!
Çocukları nasıl bilmedin ya?
Aa, biliyordum onu Hacer ama bak ne Hacer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye sayıyor. Benim de aklım karıştı. Heyecanlandım biraz.
Bilmiyor musun çocuklar sevdiğimi?
Biliyorum her gün çocuklar ne zaman, çocuklar ne zaman diyorsun. Bu arada arkadaşlar Hercai'yi de çok seviyorum. Bunu da buradan belirteyim. En sevdiğim dizi olarak yaptık.
Bana bir, sana sıfır.
Ben bilemediğim için sana bir bana. Hacer 3 1'iz. 3 1.
Ben 3, o kaç 1.
En sevdiğim Benim en sevdiğim rakam. 1, 2, 3. Hadi sen söyle.
8.
4.
Ah ya. 4 demek istiyordum aslında.
Arkadaşlar. 2, 4, 8, 8. Aslında benim 8. Niye 4 demedim ama. Hadi, hadi 4.
Bana
Bana 1. Sen 0 yazma zaten 0 olur.
sen 2, ben 3. Sen 7, ben
Şimdi o zaman senin en sevdiğin rakama geçiyoruz. 1, 2, 3, 10.
10.
Hacer bekle ben söyleseydim ama gerçekten ben de 10 diyecektim. O zaman gene bana 1 yazıyoruz. 3-3 olduk arkadaşlar.
Kombinim nasıl?
Hadi Hacer hazırlan.
Hem civciv hem
En sevdiğim renk. Benimki ilk önce. 1, 2, 3.
mavi.
Mavi. Doğru Hacer. Şimdi senin en sevdiğin renk. 1, 2, 3 mor.
Yeşil diyecektim ben. Yeşil.
En sevdiğin renk yeşil mi?
Kararımı değiştirdim, <laughs> yeşil.
Ben kesin mavi, yeşil, mor. Asla bak siyah da çok severim.
Bence de güzel renk.
O zaman
Gri.
sana bir yazıyoruz. Gri de severim. Hacer Hacer biraz ortamdan çıkma. Büyüyünce ne olmak istiyorum? Söyle.
Ya adını biliyorum da ama.
En sevdiğim.
İşte ona.
Hacer ben her gün yapıyorum bunu. Her gün.
Dur dur, biliyorum biliyorum. Ya biliyordum. Resim çizmek falan bilmem. Neydi o ya?
Ya resim çiziyorum da neyle ilgili resim çiziyorum acaba?
Böyle kıyafetler çiziyorsun.
Adını bilmen lazım.
Hayır. Ne ya? Bilmiyorum, bilmiyorum.
O zaman bilmiyorsun.
Aslında biliyorum.
Moda tasarımcısı.
Evet, moda terası. <laughs> Moda.
Moda tasarımcısı arkadaşlar.
Moda.
İlk önce ben modeli ayarlıyorum.
Biliyordum ama.
Hani kendi içimde.
Ama biliyordum ben.
Hani tasarlamak gibi falan yapıyorum.
Biliyorum.
Şimdiden çalışıyorum daha yani.
Şimdi.
Daha şimdi buradayım. O zaman bana bir sonu sıfır.
Direkt söylesene.
O zaman seninki ben söylüyorum ilk önce polis.
Diktor.
Hayır Hacer yalan.
Hemşire olmak, hemşire olmak.
Bak bunda yalan söylüyor arkadaşlar.
Hemşire olmak.
Bunda yalan.
Hemşire, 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 hemşire.
Bu yalan. Hacer senden okuldan soruyorlardı ben.
İki tane diyordum, iki tane diyordum. Bir polis diyordum, bir de...
Ama en çok arkadaşlar polis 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 diyordu.
Evet, pilot, polis, polis, polis diyordum az.
Ben sayma şey oldu. <laughs> Neyse geçelim artık. Büyüyünce ne olmak istiyorum diyordu Hacer. Hacer doktor olmak istiyormuş.
Tabii ki de hemşire olmak istiyorum.
Ay polis olmak istiyordu.
Hemşire, hemşire.
Ben size buradan söylüyorum. Polis olmak istiyordu.
Hemşire.
O zaman sana bir yazıyoruz ama burada haksızlık var bence.
Neden hep bana diyorsun? Ben seninkilerini bilmiyorum.
Bana sıfır ya. Arkadaşlar biz bunu
Hacer şu anda en sevdiğim şarkı.
Cemre Solmaz'ın şarkısı. Haydi söyleyelim hep beraber.
1, 2, 3.
Cem.
Alayına.
Alayına, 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 alayına.
Ulan Berk başlatma lan. Olayına. Bizim olayımız.
Şarkımı buraya koyarsın.
Bizim olayımıza geçtim.
Alayına, alayına.
Alayına. Cellat mellat geziyorlar. Yaptığın her şeyi biliyorlar.
Ama Cemre Solmaz'ın şarkısını biliyorlar, biliyor, seviyor.
Cemre lazım. Ama Papatya Mek çıkardı, onu da çok seviyorum. Harika. O zaten özel. Özel o.
Özel, özel, özel.
Şimdi senin en sevdiğin şarkıya geçiyoruz. Sen biliyorsun, kafanda var mı şarkı? Hacer bir kafanda yani böyle dinlediğin, bildiğin bir şarkıyı söyle. Yok. Adını söyleme, şeyini söyle. Bekle oğlum, ben söyleyeyim sonra. Hadi, var mı kafanda?
Cennetten çiçek gibi topluyorum.
<laughs>
Herkesi sen gibi kokluyorum bunu.
Asla onu söylemez arkadaşlar. Nereden geldi bu? Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ben çiçek mi topluyorum?
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ama sen başka bir kollarda sarhoş.
Aranan başka konularda.
<laughs>
Bunu seviyorum aslında.
O zaman artık veda mı ediyoruz Ecer'cim?
Evet, çok oldu.
Çünkü sorumuz bitti. Fazlasıyla bir 15 dakika falan olmuştur herhalde, değil mi?
2 dakika oldu orada gösteriyor.
<laughs> Ece videoyu kestik ya, başka bir videoya gerek. Zaten orada 9 dakikaydı.
Ha, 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 anlamadım.
Şimdi o zaman başka bir sorum sorayım. Hacer'in kıyafetine bakın ya.
Kombinime bakmak ister misin? Civciv oldum hem de.
Bu üstündeki ne? Bunun şeyi kıyafeti.
Aslan oldum. <laughs> Bir civciv oldum, bir aslan oldum.
Ha!
Evet, kombinim böyle.
İnsanlara civciv gibi görünüyorum ama aslan gibiyim. Bu ne? Bu ne Hacer? Deliriyoruz şu anda biz gerçekten. O zaman evet, Hacer'in hastane videosu geliyor.
Size bir tane daha video geliyor. O yarın.
Belki Hacer hastane olayını daha önce yayınlarım, sonra bunu daha sonra yayınlarım yani, bilmiyorum arkadaşlar.
Yani dua bir sürü yanı yapması işleri var.
Hiç belli olmuyor.
Yani hangisi yapacağın kararsız kalıyor hep.
Okul var. Bunu editlemek 5 saat uğraşıyorum arkadaşlar. 5. Heh.
Bize ay çok zor değilmiş videolar. Yani nasıl zor olabilir?
YouTuber olun siz de anlayın. O zaman bye diyorum.
Abone olmayı unutmayın.
Evet biz Hacer biz bunu hiç demiyoruz.
Görüş. Çünkü onlar biliyorlar.
Bu ne?
Abone olmayı.
Sakızdan çıkan dövmeyi mi yapıştırdın ha?
Evet, düğme yaptım kendime.
Arkadaşlar o zaman kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
O zaman Hacer yapma.
Hoş.
Hacer yapma. Bir gel veda edelim ya. Allah'ım ya.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şuraya bakıyorsun Hacer. Bana değil. Buraya. Hah buraya. Durduramadım.
Kapat artık.
<laughs>
Ben kapatırım. Sen bu tarafa gir istersen.
Hayır, hayır ben kapatıyorum. Bye.